Buna göre yazının Anadolu'ya gelmesinde etkili olan ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'da yazıyı milattan önce iki binlerde ilk kez Hitit uygarlığı kullandı. Mezopotamya'dan gelen Asur tüccarlar Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'ya getirdiler. Bize verilen açıklamaya baktığımızda e, Mezopotamya'dan gelen Asurlu tüccarların yazıyı e, Anadolu'ya getirmeleri e, yazının ticarette ilk olarak kullanıldığını bize yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre yazı yazılan materyallerin gelişim süreci ile ilgili olarak bize verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mezopotamya'da kil tabletler yazı yazmada kullanılmıştır. Ağır olduğu için taşınması zordur. Eski Mısırlılar yazı yazmak için hafif olan papirüs kağıdını icat ederek kullanmışlardır. Katlanamadığı için kağıtları üst üste dizerek saklamışlardır. Anadolu'da Bergama Krallığı papirüsten daha kullanışlı ve katlanıp kitap haline getirilebilen parşömen kağıdını icat etmişlerdir. Bize verilen kağıdın gelişimiyle ilgili açıklamalara baktığımızda uygarlıklar yazı gereci arayışı içinde olmuşlardır açıklaması yapılabilir. E, kil tabletlerden günümüzdeki kağıda kadar e, kağıt sistemi değişmiştir. Her icat öncekine göre daha kullanışlı yapılmaya çalışılmıştır. E, çünkü geliştirilebilir, e, daha kullanılabilir hale getirmişlerdir. Bilginin muhafazası her dönemde önem kazanmıştır açıklaması da yapılabilir. Çünkü kağıtların üzerine yazılmasıyla birlikte daha kullanışlı ve gelecek nesillere aktarılabilir hale gelmiştir. Yapmış olduğumuz açıklamalara bağlı olarak da doğru cevap D seçeneği işaretlenebilir. Yazının gelişim süreci ile ilgili olarak verilen bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Yunanlar Fenike alfabesine ünlü harfleri de ilave ederek bugünkü yazı sisteminin temelini oluşturmuşlardır. Yunanların geliştirdiği yirmi altı harfli alfabeyi Romalılar sonraki yüzyıllarda Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda yazıyı ilk olarak Yunanlar kullanmıştır açıklaması yapılamaz. Ee, bize verilen açıklamada ilk olarak milattan önce bin üç yüzlü yıllarda Fenikeliler alfabeyi oluşturmuşlar. Yunanlar bunu geliştirmişler. Romalılar da son şeklini vermişlerdir. Fakat yazının ilk ortaya çıkışı ise e, milattan önce üç bin beş yüzde Sümerlerin çivi yazısını bulmasıdır. Bunun dışında ticari ilişkiler yazının gelişmesini sağlamıştır açıklaması da yapılamaz. Çünkü bununla ilgili bir açıklama da yoktur. Ve yazının gelişimi kısa sürede gerçekleşmiştir açıklaması yapılamaz. Çünkü çok uzun bir dönemde gerçekleşmiştir. Fakat medeniyetler yazının gelişimine katkı sunmuştur açıklaması yapılabilir. Biraz önce de söylediğimiz gibi Fenikeliler kendi alfabesini bulmuş, Yunanlar bunu geliştirmiş ve sonraki süreçte Romalılar bugünkü Latin alfabesine dönüştürmüştür. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.
Buna göre bilgiyi depolamak ve aktarmak amacıyla geçmişten bu yana tercih edilen yöntemlerden hangisi diğerlerinden daha eskidir? Mağara duvarlarına çizen resimlerle başlayan bilginin kayda geçirilmesi süreci farklı gereçlerin icat edilmesiyle gün geçtikçe gelişmiştir. Günümüzde ise teknolojinin gelişmesiyle bilgi depolamak, çoğaltmak ve bilgiye ulaşmak oldukça kolaylaşmıştır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda e, bilgiyi depolamak ve aktarmak amacıyla günümüzde e, kitaplar, C D'ler ve bulut teknolojileri kullanılırken taş tabletler geçmişte kalan uygulamadır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Asur Kralı Asurbanipal'ın başkent Ninova'daki sarayının kütüphanesinde yirmi binden fazla tablet bulunuyordu. Bunlar kralın emriyle mabetlerde, okullarda ve evlerde bulunan dini, ilmi, edebi metinlerin kopyalanması yoluyla elde edilmişti. Bize verilen açıklamaya baktığımızda kütüphanedeki eserlerin başka örneği bulunmamaktadır. Asur ülkesinde birçok şehre kütüphane yapılmıştır ve kütüphanedeki eserin çoğu günümüze ulaşmıştır açıklaması yapılamazken Asur Kralı bilginin korunmasına önem vermiştir açıklaması yapılabilir. Çünkü Asurbanipal başkent Ninova'da bir kütüphane kurmuş. Bu kütüphanede dini, ilmi ve edebi metinleri kopyalamıştır ve gelecek nesillere aktarmaya çalışmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki bazı buluşlar ve etkileri eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Matbaa, kitap sayısı artmıştır çünkü çok sayıda kolay şekilde kitap basılabilmiştir. Buhar makinesi ulaşım hızlanmıştır çünkü e, lokomotifler ve gemiler yapılmıştır. Teleskop astronomi gelişmiştir çünkü gökyüzü incelenebilmiştir. Fakat mürekkep ticareti kolaylaştırdığı söylenemez. E, mürekkebin bulunması e, eserlerin daha kolay yazılı hale getirilmesini sağlamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Söz uçar, yazı kalır atasözü ile anlatılmak isteneni aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru ifade etmiştir? Yol gösteren sözler söylemek çok önemlidir. Yaşanılan her şeyin yazılması gerekir ve söz söylemek yazmaktan daha zordur açıklamaları bu atasözünü ifade etmezken yazı konuşmaya göre daha kalıcıdır açıklaması bu atasözünü yansıtmaktadır. Çünkü sözler, e, konuşulanlar ya da duyulanlar çok çabuk unutulabilir. E, fakat yazılanlar ise yüzyıllarca saklanabilir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İbn Haldun sosyolojik konularına bilimsellik kazandırmıştır. Ali Kuşçu matematik, astronomi ve geometri alanlarında çok önemli çalışmalar yapmıştır. El Cezeri denge sistemleri kurmuş, günümüzdeki otomatik makinelerin çalışma sistemlerini tanımlamıştır. Bize verilen açıklamalara baktığımızda bilimsel gelişmeler İslam dünyasında Semerkant ve Buhara'da yoğunlaşmıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü nerede yapıldığına dair bir bilgi yoktur. Avrupa uygarlıkları ile bilimsel alanda etkileşim yaşanmıştır açıklaması da yapılamaz. Çünkü bununla ilgili bir bilgi de yoktur. İslam bilginleri devlet desteğiyle bilimsel çalışmalar yapmıştır açıklaması da yapılamaz. Çünkü destek verildiğine dair bir açıklama yoktur. Fakat İslam bilginleri farklı alanlarda bilime önemli katkılar sağlamıştır açıklaması yapılabilir. Ee, İbn Haldun sosyoloji, Ali Kuşçu matematik, astronomi, geometri, El Cezire ise denge sistemleri ile ilgili çalışmalar yürütmüştür. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bu yapıların hizmet ettikleri alanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Orta Çağ'da önemli bilim ve kültür merkezlerinden Bağdat'ta Nizamiye Medresesi, medrese o dönemdeki okullardır, yani eğitim. Kurtuba'da Kordoba Mescidi e, namaz kılınan camidir, yani dini eğitimler de verilir, din. Semerkant'ta rasathane inşa edilmiştir. Rasathane gözlemevidir. Bilim alanında çalışmalar yürütüldü, yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre bize verilen bilgilerden hangileri Harezmi ve İbn Sina'nın ortak özellikleri arasında gösterilir? Coğrafya ve astronomi ile uğraşan Harezmi en önemli çalışmalarını matematik alanında yapmıştır. Sıfırı matematiğe kazandırmıştır. Cebir ile ilgili kitabı on yedinci yüzyıla kadar Avrupa'da okutulmuştur. İbn Sina tıp ve felsefe çalışmalarıyla tanınmıştır. Özellikle tıp alanında yazmış olduğu El Kanun Fıt Tıp adlı eseri Doğu ve Batı ülkelerinde uzun yıllar okutulmuştur. Bize verilen açıklamalara baktığımızda Harezmi ve İbn Sina'nın ortak özellikleri arasında çalışmalarının evrenselliği söylenebilir. Çünkü e, Harezmi'nin yazmış olduğu Cebir kitabının ve İbn Sina'nın yazmış olduğu tıp kitabının e, özellikle dünya üzerinde okutulduğu yansıtılmıştır. Birden fazla alanda çalışma yaptıkları da yine ortak özellik olarak belirtilebilir. Çünkü Harezmi coğrafya, astronomi ve matematik alanında çalışmalar yaparken İbn Sina ise tıp ve felsefe alanında çalışmalar yürütmüştür. E, fakat yaşadıkları yüzyılların aynı olduğuna dair bir açıklama yapılamaz. Çünkü bununla ilgili bir bilgi yoktur. Ve yine eser verdikleri alanların da aynı olduğuna dair bir açıklama yapılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.